Herkese selamlar dostlar. Flood Rush'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Flood Rush Supercell'in yeni oyunu, belki hatırlarsınız, daha önce bir tane canlı yayın yapmıştım. Ve oyun yaklaşık 7-8 günlük bir kapalı beta sürecindeydi arkadaşlar ve ben oyunu bitirdim. Yani 8 gün boyunca full oynadım oyunu ve alınabilecek her şeyi aldım. Şimdi size bunları göstereceğim. Oyunun çok güzel bazı noktaları var. Onlardan da bahsedeceğim. Squad Busters'a göre çok daha iyi olduğu yönler var arkadaşlar. Hepsini anlatacağım. Ekranda gördüğünüz gibi Lava Rex diye bir tane T-Rex'e benzer dinozor bir kart var. En son kart ve şu an ekranda gördüğünüz gibi bu kartı da açtım. Oyunun içerisinde gösteririm. Bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin ve oyunla ilgili yorumlarınızı mutlaka yazın arkadaşlar. Aynı zamanda aşağıdan bir tane de like atarsanız çok çok sevinirim. Şimdi öncelikle şuradan size kartları göstermek istiyorum. Böyle bir tane balıkçı bir korsan var. Bu yakın dövüşçü bir kılıçlı balık arkadaşlar. Shelby diye bir tane kaplumbağa var. Kaplumbağanın bir gördüğünüz gibi kalkanı var, bir de normal canı var. Toplamda 15.000'e yakın kalkanı ile birlikte can veriyor. En sağlam tank diyebiliriz. Böyle bir tane Octoshot diye bir şey var. Bu aslında Shelly gibi Brawl Stars'taki, öyle söyleyeyim. Pistol Fish yine orta menzilli silahıyla ateş eden bir balık arkadaşlar. Ve burada yine Shark Bear diye köpek balığı ayı karışımı bir tank var aslında. Hem atağı güzel hem tank bir karakter. Bombardier diye yine uzaktan elindeki bazukasıyla ateş eden çok güzel bir kart var. Yine bir tane arkadaşlar böyle bir yengeç mi oluyor bu? Herhalde yengeç oluyor galiba. Böyle bir tane daha karakter var. Yarı tank gibi yine bir tane kalkanı da var arkadaşlar. Hem kalkanı hem canı var. Aynı kaplumbağa gibi bu da. Boomback diye bu da böyle katapult gibi uzaktan bir bomba atıyor. Özellikle böyle ufak çok fazla mesela işte silahşörü falan varsa onun üstüne bir bomba atıp bütün her şeyi yok edebiliyor. Tik tik diye yine bir tane kart var. Bu vurdukça rakipleri vurduğu rakiplere bir zincirleme atak yapıyor ve onları stunlıyor. Yani kısa bir süreliğine etkisiz hale getiriyor. Bu da çok güzel bir kart. Triceratops diye arkadaşlar bir dinozor, daha çok dinozor teması zaten. Bu rakibe doğru şarj alıyor ve ondan sonra onları 1-2 saniyeliğine stunlıyor ve sersemletiyor. Çok güzel bir kart. Yine Harry diye bir tane ok atan kart var arkadaşlar. Yukarıya doğru böyle ok atıyor. Yine Gruk diye böyle vurduğu zaman rakipleri alana doğru böyle sağa sola dağıtan bir tane kart var. Tank bir kart. Bu da çok güzel. Alan hasar veriyor. Raptor diye ufak bir dinozor var. Bu da yarı hani savaşçı bir karakter diyebiliriz. Yani yarı tank da demeyelim. Ve son olarak Lava Rex arkadaşlar. Çok çok enteresan. Tabi bunların her birinin bir tane de yine özel gücü var. Bunların hepsinden bahsetmedim ama Lava Rex'ten bahsetmek istiyorum. Çünkü bu en son kart. Ve burada Apex Predator ateşle donatılmış diyor. Yani bu kart ateşle donatılmış diyor. Ağzından alevler çıkar ve ısırır diyor arkadaşlar. Aynı zamanda suya karşı da herhangi bir hasar almaz diyor. Çünkü ateşten oluşuyor zaten. Aslında ateşten oluşunca sudan niye hasar almıyor? Biraz garip olmuş ama. Şimdi başka neler yapabiliyoruz? Şöyle bu arada seviyelerini de göstereyim arkadaşlar. Bütün kartlar bu kadar şu an. 4, 8, 12, 14 tane kart var. Burada yine items, yani kullanabileceğimiz eşyalar var oyunun içerisinde. Bomba hasar veriyor. Yine Molotov kokteyline benzer bir şey var. Hasar veriyor. A rakipleri belli bir yerde stunlıyor. Yani orada hapsediyor aslında. Aynı zamanda ufak bir miktar hasar veriyor. Yine tekerleği rakibin üstüne doğru çeviriyorsunuz. Onları stunlıyorsunuz arkadaşlar. Bir de karpuz var. Karpuz da yine hasar falan veriyor. Şurada bir dükkan bölümü var. Bakın dükkan bölümü şu an açık değil. Oraya giremiyoruz. Yine burada savaş bölümü var. Şimdi zaten savaş bölümüne geleceğiz. Burada günlük görevler falan var ya da haftalık görevler. Bunların ben hepsini tamamladım dediğim gibi. Tamamlamadığımız hiçbir şey bırakmadım. Bir de şurada Seekers diye bir şey var arkadaşlar. Burası da çok çok önemli. 3 tane farklı Seeker, yani ana savaşçı var diyebiliriz aslında. Bunlardan bir tanesinin adı Mia. Mia Charge diye bir özelliği var ve hem normal hareket hızını hem de saldırı hızını arttırıyor. Eğer isterseniz bir de böyle bir top özelliği daha var. Taika topu diye arkadaşlar ve yere bir tane top bırakıyor. Bu sayede top atışları falan yapabiliyor. Güzel bu arada, yani şu özelliği daha güzel. Şarj özelliği daha güzel. Hızlı bir şekilde koşup saldırması falan güzel. Yine Nook diye bir tane daha savaşçı bir karakter var arkadaşlar. Böyle etrafında çekicini yere vuruyor. Etrafındaki bütün rakipleri ortaya doğru çekiyor ve gerçekten de güzel bir hasar veriyor ve kendine doğru çekmesi de çok çok güzel. Benim kullandığım Zaenna bakın 7 seviyeye kadar yükselttim. Yani 7 seviye muhtemelen şu ana kadar yapılabilecek maksimum seviye olabilir. Hemen hemen hepsini buna bastım arkadaşlar. Ve burada bir tane Taika Beast diye bir canavar çıkartıyor. Bu canavar da rakiplere bayağı bir hasar veriyor. Şimdi zaten göstereceğim. Bunun dışında şöyle bir tane adamız var. Şuradaki ada. Bu adada da böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. İşte görevleri yaptıkça şuradan Taika puanları kazanıyorsunuz. Adada size yeni ödüller veriyor. Yine şu üst taraftaki yerde olmak üzere orayı doldurduğunuz zaman yine ödüller veriyor. Şimdi isterseniz bir tane maça girelim. Burada Squad Busters'a göre daha iyi olan yönlerden de bahsedeceğim. Squad Busters videolarını izlediyseniz bilirsiniz. Squad Busters'ı bir savaşa girdikten sonra bu arada başlangıç kartı seçiyoruz. Bakın bir tanesi gümüş arkadaşlar. Diğerleri bronz. Gümüş olan artı 1 seviye veriyor. Altın olan artı 2 seviye veriyor sizin kart seviyenize. Bir de elmas var, artı 3 seviye veriyor. Bakın şimdi şurada bir tane elmas şey var. Hemen oraya doğru gideceğim. Bak elmas sandık görünüyor sağ üstte, görüyor musun? Oraya doğru gideceğim. Bakalım içinden ne verecek? Elmas kart direkt olarak mevcut seviyenin üstüne artı 3 ekliyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu 5'te 8 olacak. Gördünüz mü? Direkt 8 seviye çıkartabiliyorsunuz. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani o sandıkların içerisinden elmas, altın ya da gümüş çıkması ya da bronz çıkması, 4 tane farklı enderlik var. Gerçekten çok güzel. Bak şunlar mesela gümüş sandık. Bundan gümüş bir kart çıkıyor. Normal bir de işte bronz sandıklar var. Bak bundan mesela bu çıktı arkadaşlar. Artı 1 seviye veriyor. Bak şurada bir altın daha var. Bunu da alalım. Şimdi Squad Busters'a göre artı olan yönü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Squad Busters'da birisini mesela öldürdünüz. Bak şunu alalım bu arada. Bu çok güzel. Bir dakika, şunu şuraya alacağım.
Tamam, şundan bir tane yapalım. Çok güzel oldu bu arada ordumuz. Squad Busters'da diyelim ki birisini öldürdünüz arkadaşlar. Ondan sonra tekrar ordunuzu toparlayabilmek için yerden bir sürü kaya sandık bulmanız gerekiyordu hatırlarsanız. Bunda öyle bir dert yok abi. Bunda destenizin üstünden tık tık tıkladığınız zaman ordunuzu hemen yapabiliyorsunuz. O yüzden bunda savaşmak Squad Busters gibi kötü bir şey değil. Squad Busters'da çünkü savaşmamak için herkes kaçıyordu biliyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok yani. Bunda direkt olarak savaşmak çok daha iyi oluyor. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Eğer bir rakip görürsem saldıracağım arkadaşlar. Ben bu arada bir tane şundan biraz yapalım ya. Biraz hasarımız az. O ufaklıklar daha çok şey veriyor. Silahşörler daha çok hasar veriyor. Diğerleri tank görevi görüyor. Bir tane ya da iki tane ben önde tank alıyorum arkadaşlar. Onun dışında da mümkün oldukça hasar çıkmaya çalışıyorum. Ya oyun gerçekten hani bazı arkadaşlar şey demiş, yavaş demiş. Oyun kesinlikle yavaş değil. Kenardan bu arada ada yavaş yavaş sular daralmaya başlıyor. Aynı Brawl Stars hesaplaşma gibi. En son ortada buluşuyorsunuz ve ortada kim yenerse artık o oyunu kazanıyor. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Bence oyunun hızı falan çok güzel. Benim beğenmediğim sadece bazen geriye gidiyorsunuz mesela. Orduyu geri götürmeye çalışıyorsunuz ama geriye gitmiyor arkadaşlar. O kötü. Bak geldi. Bak şimdi Taika canavarı çıkarttım. Bak şimdi canavara bak. Bak karşıdaki de bu arada şey yaptı. Bizi stunladı arkadaş. Daha doğrusu kendine doğru çeken hero var demiştim ya, onu almış. Bak karşı tarafın gücü 19'a kadar düştü, gördünüz mü? Bayağı bir onu hırpaladık. Buradan hemen devam edeceğim şimdi. Bunu gene al. Devam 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 devam. Bunu al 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 al. Al al al. Bırakmayın onu, bırakmayın bırakmayın bırakmayın. Bırakmayalım onu. Tamam, çok güzel. Bir tane daha ufak dinozorlardan aldım. Tamam, onu al bana, al bana, al. Süper. Mükemmel. Mükemmel mükemmel mükemmel. Tamam. Şimdi bunu da alabilir miyiz? Bir tane daha bundan alalım. Bir tane şundan, bir tane de bundan. Bir dakika, ne oldu orada? Burada gene bir şeyler var. Tamam, bunları da aldım. Şu an zaten 2 kişi kalmışız. Şunu çıkartalım arkadaşlar. Efsane yalnız, 103 gücümüz var. Şu an var ya. Yani üstümüze 5 tane ordu gelse 5'ini birden alırız, öyle söyleyeyim. Hemen şurayı da alalım. Evet, bunu da aldık ve maçı birinci olarak bitirdik arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Biraz Age of Empires falan var. Oynadıysanız eğer orada zaten bilirsiniz. Onun gibi oyun. Biraz bence burada eksik olan şey dediğim gibi geriye doğru gitmeye çalışıyorsunuz ama geriye gidemiyorsunuz. Bak bir tane ödül aldık mesela, bunu da alalım birlikte. Yani bazen hani takılıyor, illa ben saldıracağım diyor sanki ordunuz ve ileriye doğru gidiyor. O biraz kötü. Şunu alalım, zaten artık son gün olduğu için çok önemli değil. Bu arada bunun normalde videosunu çekmeyecektim ama yani sonuna kadar kastım arkadaşlar. Bir video çekmek istedim çünkü her şeyini bitirdim. Yani şu an gidilebilecek en ileriye kadar gittim bu süre içerisinde. Çünkü full oynadım dediğim gibi. Bundan başka yapılabilecek bir şey yok. Bak şurada bir tane daha görev var. Bunu da bitirdik. Bir tane daha ödül geldi. Bir tane daha ödül alalım.
Burada ne verecek bize? Bak bombacıyı verdi. Burada tik tik falan bir şeyler daha verdi. Bu arada her karttan bir tane almak daha güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü mesela diyelim ki tik tik dediğimiz kart karşıdaki rakipleri stunlıyor. İşte bir tane dinozor var dedim ya, gidiyor karşı tarafa tosluyor mesela. Onların her birinden en az bir ya da ikişer tane alırsanız o zaman daha fazla yetenek kullanmış oluyorsunuz. O yüzden böyle bir strateji izliyorum ben ve genelde başarıya ulaşıyor. Bak mesela şundan bahsediyorum. Bu mesela dinozor direkt karşı tarafa rushlıyor ve onu stunlıyor böyle kısa bir süreliğine geriye doğru. Knockback denen şey var ya, işte ne oluyor yani, geriye doğru püskürtüyor işte. Şimdi alırsak ondan görürsünüz. Hatta bir tane yapayım. Bak direkt rakibin üstüne, şimdi yapmadı ama koşuyor koşuyor böyle tosluyor abi. Toslamak. Bak şimdi toslayacak bir tanesi. Bak şuna tosla bakayım. Tosla buna. Bak gördün mü? Direkt onu stunladı mesela. Bundan bir iki tane olursa karşınızdaki rakibin en öndeki tankını böyle stunlıyorsunuz. O hiçbir şey yapamıyor. Mesela bir ya da iki tane bundan lazım bence. Çok güzel bir kart. Ama mesela şu an ben biraz daha güçsüzüm karşıdaki rakiplere göre. O aradaki farkı durdurmam lazım, şey yapmam lazım önce. Bertaraf etmem lazım. Şu dinozoru eğer çıkarabilirsem Rex var ya, onu alacağım. Şu an için alamıyorum ama tamam, bir tane o şeyden aldım. Neydi bunun adı, ondan aldım işte. Bu arada arkamdan geliyorlar ha. Bana mı geliyorlar acaba? Yok bana gelmiyorlar, dur. Bak tamam dur dur, toslamayın ona. Şuna tosla, şuna şuna. Oo bak bu çok güzel. Bu onun gümüşü. Gümüşü geldi. Şimdi bir seviye daha üstte bu. Çok güzel. Bir tane daha şundan ver. Tik tik. Bir tik tik daha aldık. Bak o sol taraftakilerden mesela mor olan diğerini aldı bu arada. Şuna bir tosla. Oo orada sol tarafta bayağı bir şeyler oldu arkadaşlar ha. Aslında ben de oraya gitseydim oradan ekmek çıkardı büyük ihtimalle ama neyse gitmedik artık. Aha bak bak şu çıktı, dur. Şunu alacağım arkadaşlar. Bunu şunun yerine alacağım. Bak bundan yapacağım bir tane, size göstermek istiyorum çünkü. Bir dakika ya, bunu ya da bu kalsın hadi. Bu maçı kazanamayacağız büyük ihtimal. Çünkü bu dinozor biraz arkadaşlar güçsüz kalıyor. Yani büyük ama 15 iksir istiyor. Çok iksir istiyor. O yüzden ondan yaptığın zaman gücün az kalıyor. Şimdi göreceksiniz. Yani onun ya gücünün çok daha fazla olması lazım ya da iksirinin biraz az olması lazım. Şimdi 15 iksir toplamam gerekiyor. Bak şu da çok güzel aslında. Şundan da almak istiyorum ama neyse dinozoru göstereyim. Önemli olan şu an dinozor. Bir dakika şuradan 15 yapalım da. Tamam 12, 13. Şu an tek amacım ona şey yapmak. Dinozoru bir çıkartmak. Size göstermek istiyorum. Aa vermedim iksir. Şuradan bir iksir ver. Tamam 14, 15 bak şimdi. Hop bayağı büyük kocaman dinozor geliyor baksana. Bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Bu suya karşı dirençli diyor. Acaba suyun içinde hasar almıyor mu bu?
Dur bakayım. Yo, alıyor abi. Baya baya alıyor. Herhalde su ile ilgili büyülere ya da su atışlarına falan direnci yüksek. Neyse. Şu anda benim 51 gücüm var mesela ama bayağı şeyim yani aslında kötü durumdayım arkadaşlar. Çünkü o dinozor dediğim gibi bayağı zayıflatıyor. Şunları alalım. Tamam, bu arada bir şey gördüğü zaman yerde Taika diye geçiyor şu iksir gibi şeyler. Onları biri gördüğü zaman karakterlerden biri, askerlerden biri hemen gidiyor alıyor onu. Akıllı yani bayağı sistem. Ortaya geçtiğimiz zaman da perspektif değişiyor. Bak şimdi oyunun biraz perspektifi değişiyor. Şöyle oluyor. Şimdi ben gideceğim ama dediğim gibi arkadaşlar buradan çıkamayacağım muhtemelen. Gel gel geri geri geri, yapma yapma yapma. Bak çok çabuk ölüyor abi. Çok çabuk ölüyor. Gördünüz mü? Çok kötü oldu bu. Ha, ölmedi bu arada. Tamam, ben geriye gideyim. Geriye gidiyorum ben. Geri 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 geri. Tamam, geri. Şuradan biraz şey falan yapalım. Şunu al bari. Tamam, ondan al da. En azından ilk üçe girelim bari. Şu an nasıl yani? Hiçbir şey çıkmadı mı içinden? Koskoca canavar ya. Brawl Stars'ta 200 jeton dolmuş bu arada. Abi nasıl ya? Hiçbir şey vermedin mi gerçekten? Tamam, bir iksir verdi burada. Yok yani dediğim gibi bu dinozoru almamak lazım. Normalde de ben size göstermek için aldım. Bunu da şöyle yapalım. Tamam, zaten 3 kişi kalmış. Ben şunu almayı deneyeceğim. Şunu alabilirsem, ikinci olursam iyi olur. Hayır. Hayır, alamadım arkadaşlar. Hayır. Ya niye bana geliyorsun? Gelme bana be. Bana gelme işte ya. Şöyle al al al, öl öl öl. Öl be. Şöyle sarıyı öldürmeye çalışıyorum da sarıyı öldürebilirsem çünkü ne olacak? Hadi be. Ya bana gelme be abi. Aa, resmen var ya beni almak için. Neyse üçüncü olduk ya. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir asker çıkartsam alıp yok. Neyse olsun, bu da güzel. Üçüncü oldum. Dediğim gibi o dinozoru almamak lazım abi. Son bir maça daha girdim arkadaşlar. Bunda ne alalım? Şunu alalım yine. 6 seviye. Bak sol tarafta bir tane elmas sandık var mesela. Onu alabilirsem güzel olur. Çok güzel. Bak şimdi şu iksir fıçılarından sağlam şey çıkıyor. İksir çıkıyor. Onları sal, boş ver. Şuradaki elmas şeyi almam lazım. Sandığı almam lazım arkadaşlar. İçinden bir de güzel bir asker verirse var ya işte o zaman oyun bitiyor zaten baştan. Bak şunu hemen açmam lazım. Kimse gelmeden. Çok güzel. Oo, güzel bir şey verdi bu arada. Tamam, süper. Oy, çok güzel vurdun. Çok güzel vurdun, süpersin, tamam. Gel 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 gel, şunu da al. Alırsın, hadi hadi hadi. Hadi hadi, rush rush rush. Yapma be.
Neyse şunu atayım. Hadi alırsın. Alırsın onu. Alırsın onu, adamsın. Çok güzel be. Tam zamanında. Efsane. Bak şu da çok güzel kart. Şimdi bunu da şey yapacağım. Bak bundan da iki tane yapalım arkadaşlar. Tamam, şimdi ondan yapabiliriz artık. Diğerinden daha fazla yapmak istemiyorum. Şu pistol fish var ya, normal silahşör gibi olan, ondan daha fazla yapmayacağım. Bir iki tane de ön tarafa tank gibi bir şey alırsam iyi olur. Bak şu bazuka gibi şey atanlar var ya, onlar da efsane bu arada arkadaşlar. Çok sağlam hasar veriyor. Gel gel. Gel gel gel. Böyle kaçma kaçma. Tamam mük. Vur vur vur. Nereye kaçıyorsun? Nereye? At roketi. İşte bu. Efsane roket. Şunu al. Tamam. Bundan bir iki tane ver. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Bak şundan alırım. İki tane şeyden aldım şimdi. Sonra bir tane de bundan ver mesela. Benim sadece tank eksiğim var abi. Bunun önüne bir de tank alırsam var ya, harbiden efsane kadro. Birincilik gelebilir yani, öyle söyleyeyim. Ama tankım yok. Dur bak şimdi şurada 58'liğe gireceğim abi. Direkt giriyorum. Görür görmez gireceğim vallahi. Hiç acımayacağım. Orada mı? Evet, orada girdim. Şöyle attım bunu. Tamam, çok güzel aldım. Buradan bir tane daha şey aldım. Çok güzel, onu da aldık. Atın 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 çocuklar, atın atın atın. Çok iyi çok iyi çok iyi çocuklar. Nerede bizim şey? Tamam 43. Aldım galiba. Dur dur dur. Hadi şuradan bir tane daha almanız lazım. Oo çok güzel çok güzel çok güzel. Şunu al al al. Tamam şundan bir tane daha al. Gel gel gel. Nereye nereye? Kaçma kaçma. Gel gel. Sen nereye? Sen nereye? Hayır. Hayır, bir tane daha vurun. Uf var ya, güdümlü hatta mermiyi gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı sağlam vurdu. Tamam çok iyi bu. Şundan ver. Benim şey yok mu ya? Abi şey yok bende. Tank yok ya. Dur sağ tarafta var. Sağ tarafta asker var. Çok güzel bu. Bir tane daha lazım bana. Bir tane daha lazım. Çok iyi abi. Hadi şunu alırsak. Çok güzel, orayı alın alın alın. Şu kırmızıyı alırsak iş biter hadi. Kırmızıyı almamız lazım. Hayır. Ben bir tane daha tik tik miydi neydi ondan aldım. Abi var ya, bir tankım olsa var ya, harbi diyorum efsaneyim de tank yok ya. Gerçekten tank olmaması büyük sıkıntı.
Şey yapamıyorum şu an. Tankın olmaması çok büyük sıkıntı ya. Şuradan şöyle gelebilir misin? Gel gel gel. Gelin arkadaşlar. Şu an bizim 40 gücümüz var çünkü. Kaçabilirsek güzel olur. Gelin. Gelin çocuklar. Şunu al. Dön şimdi. Dön şimdi üstüne. Gel gel gel. Şaşırtacağız onları. Şaşırtacağız. Saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır. Aa, bu arada iki kişiymişiz zaten. Dur. Tamam al şunu, al al al. Al al al. Hadi. Ha, o da vuruyor. Vur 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 şuna bir tane. Ay, efsanesin be. Efsane, bak bak şey vuruyor. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şuradan vur. Vur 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 vur. Hadi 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 alıyoruz. Hadi alıyoruz, vur işte bu, tamam. Bitti bitti bitti. Hayır. Hayır hayır hayır. Abi şuna vur. Şuna vurun. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuna vurur musunuz? Hayır. Buradan yenilmeyelim ya. Buradan yenilmeyelim. 3, 2, 1. Şunu basacağım. Şunu basacağım. Dur. Dur şunu da alalım. Şunları alalım. Bir dakika bir dakika. Şunları ver. Tamam güzel. Bir tane daha şey alabilsem çok güzel olacak da alamadım ki. Hadi şuradan bir iksir, bir iksir sadece. Tamam şuradan bir tane daha. Oy çok güzel çok güzel, tamam. Topladım iksirleri ama hayır ya. Abi ikinci mi oluyorum? Cidden mi ya? Yapma be. Hadi. Şuradan bir dinozor falan, dinozor falan hadi. Hayır. Vur şuna vur. Abi ciddi olamazsın. İnanamıyorum. İnanılmaz ya. Gerçekten var ya ucu ucuna gitti ya. Bu sefer birinci olacağım arkadaşlar. Tank eksiğim vardı. O yüzden birinci olamamıştım ama bu sefer birinci olacağım. Yani bu oyunu birinci olarak bitireceğim. Çünkü dediğim gibi zaten bu benim için de aslında son video olacak muhtemelen, artık oyun globale ya da sürekli devam edecek bir beta'ya çıkana kadar bir daha girmem herhalde. Yani öyle tekrar 7 gün bir daha betadayız sonra silinecek derlerse artık çekmem videosunu falan. Squad Busters için de çekmem. Bunun için de çekmem. O yüzden son videom olabilir. Bu da son maçını mutlaka yenerek bitirmem lazım. Böyle yapsak. Ya abi ama işte bak oraya kadar gidiyorsunuz sonra bırakmayın onu bari ya. Yani bir zahmet onu alın abi. Oo güzel güzel. Tamam güzel. Gel bakayım şurada altın şey var. Altın sandığı almamız lazım. Dur şu altın sandığı alalım. Bir de elmas sandık yok mu ya? Gümüş sandık var. Dur ona bakarız. Ya bu güzel değil bu kart ya. Neyse bir tane yapalım bari. Buradan gümüşlerden güzel bir şey versen.
Bu da kötü geldi be. Bunu alalım. Çok kötü geldi kartlar ya. Biraz da işte bunun şansı da önemli oluyor. Güzel kart olması lazım elinizde yani destede. Şöyle kitledim abi orayı şeyle ama. Tamam, güzel. Tamam aldık orayı da. Nereye gitti bu? Şurada. Şuraya bir şarj alın be. Bir şarj alın abi. Nereye gidiyorsunuz ya? 0 0 hadi. Şuna bir şarj. Şuna bir şarj. Nereye gidiyorsun? Yardır yardır yapıştır hadi. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Buna da gir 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 gir. Al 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 al. Salma salma salma. Güzel kart vardır belki onda. Sakın salma. Tamam çok güzel. Ne var? Abi hiç güzel bir kart yok ya. Bundan bir tane daha yaptım. Ha şu var şu var şu var dur. Şunu alacağım. Şundan alacağım tamam. 6 seviye ama fena değil gene ya. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Yani çok iyi değil seviye olarak ama gene hiç yoktan iyidir. Şimdi bizim kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldık. 21'e 35. Bir dakika dur dur dur. Hemen gidersem alırım. Birinci olacağım arkadaşlar bu maç. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gelin gelin gelin. Şimdi onlar ikisi gücünü birleştirmesin. Tamam biri 20 biri 16 tamam 25. Çabuk gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Her şeyini harcadı mı? Her şeyini harcamış olsun lütfen. Gel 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 gel. Burada burada burada. Gel lan. Şunu alayım. Aa orada şey var. Elmas var. Kart ama alamadım onu neyse. Almaya çalışsam patlayacağım. Tamam olsun. 5. Şuradan bir tane daha şey yapayım ben ya. Bir tane daha yengeç yapacağım. Şöyle bir yengeç daha yapalım arkadaşlar. Tank. Tamam şimdi saldırabiliriz artık. Gel bakayım. Bak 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 görüyor musun? Çakal gidiyor. Gel. Gel artık saldır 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 saldır. Hayır ya. Abi şu kötü bayağı baksana. Bütün hepsini dağıtıyor. Dur bakayım bir yandan düşen iksirleri toplarsam olacak bu iş. Önde miyiz? Hadi alırsınız hadi çocuklar. Bir tane daha yengeç bastım. Tamam bir yengeç daha bastım aldım galiba. Aldım aldım aldım. Dur dur dur. Tamam nereye kaçacaksın? Nereye kaçıyorsun? Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Yani oyunu yendim, oyunu bitirdim dedikten sonra gidip de son maçı kazanamasaydım olmazdı arkadaşlar. Mutlaka son maçı kazanmamız lazımdı. Bazuka. Güzel bir bazuka atışı bekliyorum senden. Hadi abi. Al o zaman sana. Sana son Tayka canavarımı çıkarttım ve uzaktan bir bazuka vuruşu geliyor mu? Yengeç vuruşu ve denize gitti. Ve bu maçı da Tarain miydi neydi ismi? Train diye bir arkadaşı bitirdik ve bu sayede birinciliği aldık arkadaşlar ve finali de böyle yapmış olduk. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi mutlaka görüşlerinizi yorum kısmına yazın. Bu oyuna bir video çekmeyi düşünmedim aslında ilk başta. Bir yayın açmıştım sadece ama sonra oynadıktan sonra gerçekten hoşuma gitti. Video çekmeseydim haksızlık olurdu arkadaşlar. Siz de oyunda hem beğendiğiniz hem beğenmediğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız çok iyi olur. Videoya aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda bu tür Supercell oyunları ile ilgili farklı videoları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yine tüm Supercell oyunlarında ve Supercell Store'da marketten kod bölümüne Onur yazarak da herhangi bir satın alım yapmadan önce lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.